Merhaba arkadaşlar, ben Semanur. Instagram'da Sütlacın annesi olarak da beni tanıyorsunuzdur. Şimdi biz bugün bebek loru yapacağız. Bilmeyenler için şöyle ön bir bilgi vereyim. Hemşireyim, çocuk gelişim okuyorum ayrıca da. 6 aylık bir oğlum var. Ek gıdaya bir ay önce başladık. Şimdi bana sürekli Instagram'dan soruyorsunuz bebek lorunu nasıl yapıyorsunuz diye. Çiğ sütten yapılanları biliyorsunuz ki doktorlar uygun bulmuyorlar ve uzmanlar uygun bulmuyorlar. O yüzden ben pastörize sütten ilk önce şu şekilde yoğurt mayalıyorum. Bu yoğurtları nasıl mayalıyorum? Sayfamdan görebilirsiniz zaten yoğurt yapımı diye ama burada da anlatayım biraz size. Yoğurtları pastörize sütü alıp 42 dereceye, 43 dereceye kadar kaynatıyorum. Yani ısıtıyorum daha doğrusu, kaynamıyor. Bunu dereceniz yoksa da şöyle bakabilirsiniz. Parmağınızı içine hafif sokun. Böyle bir 5-6 saniye yanmıyorsa, daha sonra böyle bir yanma hissi geliyorsa o zaman sütünüz mayalanmak için hazırdır. Daha sonra içine toz mayayı koyuyorum. Onu da ilk önce ılık sütle karıştırıp eritip daha sonra toz mayayı koyuyorum. Ve böyle kapattıktan sonra, kavanozların ağzını kapattıktan sonra bir sofra bezine veya bir battaniyeye sarıyorum. Yazın 4 saat, kışın 6 saat olacak şekilde dışarıda bekletiyorum. Daha sonra kapaklarını bir kez açıp kapatıp sonra tekrar buzdolabına alıyorum. Ve 6 saat sonra yoğurtlarınız hazır. Şimdi bu yoğurtlar ve süt ürünleri sadece 3 gün dolapta durması gerekiyor. Daha sonra bebeklerin yemesi için uygun değil biliyorsunuz ki. Benim yoğurtlarım artık 3. gününü tamamlamıştı. O yüzden ben artık bunları lor yapacağım. Yiğit Alp'e yeni bir yoğurt mayalayacağım. Şimdi loru nasıl yapacağız? Dediğim gibi bunlar pastörize sütten mayalanmış yoğurtlarım. Şimdi lor için neler gerekiyor? İlk önce yoğurdunuz gerekiyor. Daha sonra şu şekilde bir süzgeç. Süzgeç yoksa da hani sadece bez de olur yani. Üzerine böyle temiz bir bez. Bu Yiğit Alp'in normalde ağız bezi. Ben bunu yıkamıştım. Daha sonra böyle lor için kullanacağım şimdi bunu. İşte altına da şöyle tencere tarzı bir şey koydum. Küçük bir kap tarzı bir şey koydum ki lordan sonra kalan suyu da atmayacağız. Bunu da çorbalarımızda kullanacağız. Çünkü çocuklar için çok çok güzel bir besin oluyor bu. Şimdi başlayalım. İlk önce tenceremin altını yakıyorum. Daha sonra yoğurtlarımı şöyle göstereyim. Koymaya başlıyorum. Biraz katılar o yüzden. Ondan sonra bunu da koyayım. Bunu da koyuyorum yine aynı şekilde.
Şimdi hep beraber hiçbir noktasını atlamadan yapalım. Şimdi şöyle göstereyim. İlk önce bunun en önemli şeyi tahta bir kaşık. Tahta bir kaşıkla karıştıracağız. Şimdi ben kaşığımı buldum. Şu şekilde tahta bir kaşıkla bir kere karıştırıyorum. Şimdi karıştırdıktan sonra altını en küçükte açıyoruz. Bekliyoruz. Şimdi size bir de şunu söyleyeyim. Neden çiğ sütten yapmıyoruz? Çünkü arkadaşlar çiğ sütün aslında pastörize sütten ayrılmasının bir nedeni var. Neden? Çocuklar için zararlı olan bakteriler 180 dereceden aşağısında kaynarsa ölmüyorlar. Yani bizim için çok önemli değil çünkü bizim bağırsaklarımız bunu nasıl diyeyim, buna alışabilecek düzeyde ama bebeklerinki öyle değil. O yüzden çiğ sütü evimizde 180 derecede kaynatamayacağımız için, çünkü ocaklarımız en fazla 100 dereceye kadar kaynatabiliyor. Bunun için mecburuz pastörize sütten mayalamak zorundayız. Çünkü pastörize sütler bizim, yani benim dediğim şeyi yapıyorlar. Fabrikada sütler 180 dereceye kadar kaynatılıp daha sonra aniden düşürüyorlar dereceyi ve daha sonra kutuluyorlar. Bu şekilde yapıyorlar. Şimdi size göstereyim. Bakın yanlardan böyle sular oluşmaya başladı. Bunun haricinde dediğim gibi neden çiğ sütten yapmıyoruz? Zaten doktorların hiçbiri aslında çiğ sütten hiçbir şey önermiyor. Çiğ sütten lor, çiğ sütten işte yoğurt, hiçbirini labne vesaire önermiyorlar. Bebekler için her şey pastörize sütten olması lazım. Bir de yoğurtun içinde maya olduğu için, daha önceden oluşan maya olduğu için probiyotik oranı çok daha fazla oluyor. Siz bundan yaparsanız lorunuzu çok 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 daha yararlı oluyor. Bu yüzden aslında bunu halk dilinde bilirsiniz ki çökelek de denir. Ben içine tuz koymayacağım için bunu bebek loru olarak adlandırabiliriz. Bunu aynen dediğim gibi işte halk arasında işte çökelek denir. İçine maydanoz koyan var, dereotu koyan var, daha sonradan çörek otu koyan var. Tabii ki öyle de çok güzel oluyor. Ama bebekler için özellikle ilk bir 9 aya kadar hiçbir şey koymamanızı öneririm. Çünkü bebeklerin vücutları bunlara uygun değil. 9. aydan sonra siz de tatlandırabilirsiniz. Biber koyabilirsiniz içine daha sonrasından. İşte sonra ne koyabilirsiniz? Çörek otu koyabilirsiniz vesaire. Hani çocuğun boğazına kaçmayacak şekilde maydanoz doğrayıp bunu koyabilirsiniz. Siz de böyle tatlandırabilirsiniz. Şimdi iyice suyu çıktığı için bir kez karıştırıyorum.
Gördünüz. Burada tahta kaşık olması önemli. Tahta kaşıkla çok daha güzel oluyor. Eğer demir kaşıkla denediyseniz tahta kaşıkla deneyin. Bir de farkı göreceksiniz. Çok daha güzel oluyor. Zaten eskiler hep der ya her şeyi tahta kaşıkla karıştırın vesaire diye. Yani tahta, ahşap her zaman tabii her şeyin doğalı daha güzel. Bir de labne soruyorsunuz bana hep. Ben evde labne yapmayı deneyeceğim bir kere ama şöyle söyleyeyim. Labneyi gerçekten yapmak çok zor. Neden zor diyeceksiniz? Çünkü ilk önce her şey doğal olsun diyorsanız ilk önce pastörize süt alacaksınız. Bunu ilk önce pastörize sütten peynir mayalayacaksınız. Peynir olduktan sonra bebek peyniri olacak. Peynir olduktan sonra yine pastörize süt alıp bunu bu sefer o bebek peyniriyle mayalamanız gerekiyor. Daha sonra hani bunun aşamaları var vesaire. Yani bana gerçekten hani birkaç kere denesem de tutmayacakmış gibi geldi. O yüzden denemeyi biraz daha sonraya bıraktım. Çünkü zaten şu an Yiğitalp bir 2-3 hafta kadar işte zaten hani böyle en azından hatta 1,5-2 ay kadar yaptığım şeyi yiyebilecek kadar hani fazla tüketebilecek kadar o düzeyde değil. Yani yiyeceği zaten şurada işte 2-3 günde bir, nasıl diyeyim, bir tatlı kaşığı belki o da öyle söyleyeyim. Ama bunu dediğim gibi 1-2-3 hafta sonra deneyeceğim. İnşallah olur. Olursa size de göstermek isterim. Şimdi görüyorsunuz bunun altı az açık olduğu için yavaş yavaş oluyor. Şimdi bunu bir kez daha böyle karıştırıyorum. Şimdi asıl bu arada lor şöyle yapılıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde sütü peynir yapıyorlar. İşte peynirden sonra da geriye kalan suya tekrar bir işlem uygulayıp orada kalan küçük küçük parçalar oluyor. Onları süzgeçten geçirip lor oluyor. Ama size şunu söyleyeyim, yapacak olanlar için hani hayal kırıklığı <laughs> olmasın diye. Bu en sağlıklısı bu arada. Bunu yaparsanız en sağlıklısı o olur. Çünkü içinde whey protein dediğimiz bir şey var. Yani sütün en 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 önemli kısmı o su, en sona kalan su oluyor ve o sudan lor oluyor. O yüzden en sağlıklısı bu olur. Ama 5 kilo sütten yani nasıl diyeyim size, hani şu avcumun yarısı, yani şu avcum kadar bile çıkmıyor lor. Onu söyleyeyim size. Hani daha sonradan sizin için aa işte şey olmasın yani hani bu kadarcık mı diye böyle bir hayal kırıklığı olmasın. Ama dediğim gibi eğer onu yaparsanız gerçekten en en güzeli o olur. Şimdi görüyorsunuz bu yavaş yavaş hafiften hafiften kaynamaya başladı. Şimdi kaynamaya başlayınca bunu sık karıştıracağım iyice.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Instagram sayfamda benim yoğurt yapımı, işte bebek salçası yapımı hepsi var. Burada bebek salçası yapımını atacağım inşallah bir gün. Hatta yoğurt yapımını da atacağım inşallah bir gün. Burada da bulunsun istiyorum, olsun istiyorum. Çünkü burayı da takip eden arkadaşlarımız varmış. Bunun haricinde ek gıdaya dair tarifleri, işte ek gıdayla ilgili soru cevapları, ek gıdayla ilgili bilgileri, uyku eğitimi hakkında bilgileri de öğrenmek istiyorsanız yine sayfamı takip edebilirsiniz. Yiğit Alp'le olan anılarımızı vesaire görmek için yine bizi takip edebilirsiniz. Artık buraya da ağırlık vermeyi düşünüyorum. Böyle çok güzel oluyor birlikte konuşarak, ederek. Buraya da yine aynı şekilde çekmemi istediğiniz önerileriniz varsa videolar hakkında onları da paylaşabilirsiniz benimle yorumlarda. Şimdi bu kaynamaya başlıyor gördüğünüz gibi. Kaşığı şöyle çekeyim daha net görün. Gördüğünüz gibi böyle o yoğurtlar topaklaşmaya başlıyor. Yani aslında onlar bizim lorumuz olacak. Şimdi beni yine aynı şekilde ama bu lor değil işte bu çökelek biz de biliyoruz demeyin. Evet ben de <laughs> biliyorum bu çökelek. Ama bu sütten yapılan lordan daha sağlıklı. Çünkü dediğim gibi, anlattığım gibi yoğurt yoğurttan yapılıyor. Yoğurtu zaten probiyotikli maya ile mayalamıştık. Zaten yoğurdumuz da aslında bizim neydi? İşte marketten aldığımız sütle yapılmıştı. Ay ismini unuttum. <laughs> Kusura bakmayın. Onunla yapılmıştı. O da probiyotikli maya ile mayalanmıştı. Daha sonra bunu da yine aynı şekilde içine tuz koymuyoruz. Hiçbir şey koymuyoruz ve tamamen doğal oluyor yani. O yüzden bebeğinize gözü kapalı yedirebilirsiniz. Hani o işte sadece peynir altı suyundan yapılan loru yedirin diyorlar ama hayır aslında öyle değil. Doktorunuza danışırsanız eminim bunda evet olur diyecektir. Yani aslında öyle her gördüğümüz bilgiye inanmamak lazım. Çünkü bu da sağlıklı. Bu da yedirilebilir çocuklarımıza. Yani ben kendi çocuğuma da yediriyorum yani. Çok araştırdım bu konuyu. Şimdi böyle iyice topaklanmaya başladı. Az sonra zaten alacağım. Çok çok böyle hani kaynatmayacağım. Bu arada eğer sizin hani ocağınız çok böyle fokur fokur kaynatan bir ocaksa çok kısın, altı yapışmasın. Hani o süt yanı dediğimiz şey onun kokusuna şeyine geçmesin arkadaşlar. O da iyi bir şey değil bu arada. Şimdi gördüğünüz iyice kaynamaya başladı. Suyu görüyor musunuz? Böyle yeşil gibi olmaya başladı. Aslında şöyle söyleyeyim size, romatizma hastalarına falan da hep derler ya, kemikler için işte yoğurdun yeşil suyunu, hani sarı suyunu yiyin için. Çok önemli kemikler için falan diye illa duymuşsunuzdur. Bu arada iyice kısıyorum altını şimdi. Çok hafif kaynayacak biraz. İlla duymuşsunuzdur. Öyle diyorlar ya, evet aslında gerçekten en önemli şey şu sarı suyu. Hatta o peynir altı suyu denir. Peynirin de sarı suyu. Bunlar çok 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 güzel besinler. Şimdi ben bunu dediğim gibi bakın bu sarı suyu da atmayacağım. Kesinlikle atmayın. Bunu çocuklarınızın çorbalarına, yemeklerine, her şeyine koyun arkadaşlar. Bu kemikler için o kadar özel bir besin ki gerçekten. Doktorunuza da sorun. Beni onaylayacaktır mutlaka.
Şimdi bu oldu. Şöyle yapayım, göstereyim size. Bakın bu oldu. Çok kaynatmıyoruz dediğim gibi. Öyle hoşur hoşur kaynamayacak. Şimdi bunu buraya koyayım. Şimdi altına tas koydum. Üstüne süzgeç koydum. Üstüne de bunu koydum. Eğer sizin çok büyük bir tülbentiniz varsa süzgeç koymanıza gerek yok. Ama benimki çok büyük değildi. O yüzden süzgeç koydum. Dağılmasınlar diye. Şimdi bunu döküyorum. Yavaş yavaş döküyorum ki lorlar dışarı taşmasın. Şimdi bunun böyle olduğuna bakmayın. Az sonra çok güzel olacaklar. Bayağı fazla çıktı. Gördüğünüz gibi. Tek elle yapmak da çok zor. <laughs> Tamamdır. Şimdi bu sadece bir dakika falan şöyle dursun. Bir ilk bir sıcaklığı geçsin. Sonra hepimizin bildiği bir yöntem vardır. Annelerimiz, ninelerimizin falan her zaman kullandığı bir yöntem. Bunu sıkacağız. Ama peynir gibi böyle saatlerce bekletmeyeceğiz. Sıkacağız sadece suyunun çıkması için. Daha sonra hemen bir kaba alabiliriz. Yalnız kabın kapağını hemen kapatmayın. Ilınınca dolaba. Bu kadar. Bu da 3 gün kullanılıyor bu arada. Böyle çok çok hani uzun haftalarca kullanabilirim diye bir şey yok. Mayalı olduğu için. Hayır, öyle bir şey yok. 3 gün sadece kullanılabiliyor. Çünkü bunlar arkadaşlar koruyucusuz olduğu için 3 gün. Diğer marketten aldığımız şeylerde ama işte bir ay yazıyor. Ama onların içinde ufak da olsa mutlaka koruyucu oluyor. Eğer ki size bir mal için şunu söyleyeyim. Özellikle süt ürünleri için açıldığı zaman 3 günden fazla kullanılabilir deniyorsa bunun içinde koruyucu vardır. Yani ne derlerse deyin, desinler inanmayın. Sonra bir de şunu söyleyeyim. Kemik suları, et suları, tavuk suları. Bunlar için de 4 gün. 4 günden fazla kullanmıyoruz. Kullanabilirsiniz diyorlarsa içinde koruyucu vardır. Bunları bilin arkadaşlar. Çünkü neden? Sonra insanlar mesela işte çocukları zehirleniyor. Allah korusun. Kendileri zehirleniyor. Çocuklar için hiçbir besin değeri olmayan şeyler yedirmiş oluyorlar. Hiç gerek yok. Bu kadar para veriyoruz. Bu kadar uğraşıyoruz. Ona göre o miktarlarda yapalım. O miktarlarda alalım. Tavuk suları için, et suları için de şunu söyleyebilirim size. Buzdolabı için hani böyle küp küp poşetler var ya. Onlara koyun. Sonra bir küp bir küp buzluktan çıkartıp çorbasına atın. Kavanozda saklamayın. Çünkü kavanozda 3 günde bitmez. O yüzden söylüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Şuradan tutacağım. Buradan tutacağım. Buradan tutacağım. Şurasından da tutacağım. Şimdi şöyle bir bükeceğim.
Büktüm. Şimdi şöyle yaptım. Şimdi böyle bir dursun. Şimdi tahta kaşığımla şöyle suyunu alacağım. Bunun suyunu çok almayın. Çok alırsanız çok katı olur. Çok katı olursa çocukların boğazına takılır. Öksürme refleksi oluşturur. Çok fazla almayın. Yumuşak, hafif kremamsı o kıvamda olsun. Zaten dolaba koyduğunuz zaman o daha da katılaşacak. Merak etmeyin. Şimdi şöyle yaptım. Şimdi size bunu da göstereceğim. Böyle iyice suyunu çıkarttım. Şimdi bu benim için yeterli. Şöyle göstereyim. Böyle krema gibi oldu. Ama aslında tam da krema değil. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şu kıvamda olacak. Gördünüz mü? Zaten belli oluyor. Bu kıvamda oldu. Şimdi bunu hafif ılındığı zaman bir kaba, cam olması daha iyi olur. Cam bir kaba ya da kavanoza koyup ağzını kapatıp daha sonra dolaba kaldıracağım. Bunu 3 gün çocuğunuz yiyebilir. İçine tuz koymayın. Kesinlikle söylüyorum, içine tuz koymayın. Bir de bunun içine zeytinyağı koyup blenderdan geçiriyorlar. Labne diyorlar. Hayır, bu labne değil. Buna da <laughs> inanmayın, yapmayın. Yapıyorsanız da tabii ki yapabilirsiniz ama şöyle yapabilirsiniz. Mesela bu loru günlük alıp blenderdan çekip zeytinyağıyla birleştirip çocuğunuzun ekmeğine sürebilirsiniz. Çok sağlıklı olur ama bu labne olmaz. Bunu da bilin arkadaşlar. Çünkü çok video gördüm böyle. Saçma, o labne değil yani. Labne öyle yapılmıyor. Bunu da bilin. Kandırılmaya izin, hani sizi kandırmalarına izin vermeyin. Bu daha sonra dediğim gibi dolapta katılaşacak. Hiç hani böyle iyice şey, hani çok mu sulu oldu acaba falan diye düşünmeyin. Zaten daha şimdiden katılaşmaya başladı. Şöyle göstereyim size. Bakın hani iyice katılaşmaya başladı daha şimdiden. Dolaba da koyulunca daha da katılaşacak. Şimdi bu dolapta 4 saat durduktan sonra çocuğunuz rahatlıkla yiyebilir. Görüşürüz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Çocuklarınıza çok mutlu bir hayat dilerim. Dediğim gibi bunun gibi daha çok video görmek istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Sütlacın Annesi kanalını takip edebilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.